Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, yılbaşı çiçeği açmıyorsa, yılbaşı çiçeğiniz büyümüyorsa, ne yaptım ne ettim bir türlü tomurcuk verdiremedim diyorsanız videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ve rica ederim arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz, ara ara sizlerle yılbaşı çiçeklerimin videolarını paylaşıyorum. Günden güne büyüyen tomurcuklarımızın artık tamamen coşup açma zamanı geldi sevgili arkadaşlar. Bunun için ben neler yaptım? Bu kısa süre içerisinde ve çiçeğimin tomurcuk açması için ne gibi vitaminler ve bakımlar yaptım? Kısaca sizlere bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. En çok aldığım yorumlardan bir tanesi hem çiçeğim açmıyor hem de çiçeğim büyümüyor diyen sevgili arkadaşlarım. Çiçeğiniz büyümüyorsa şöyle söyleyeyim, yani çiçeği ekersin, normal yılbaşı çiçeğin dışındaki çiçekleri. Onlar hemen bir aya kalmaz büyüyor, serpiliyor, kocaman oluyor. Fakat yılbaşı çiçeği diğer çiçeklere göre geç gelişen bir çiçektir. Hani bunu ektim de bir ay sonra öbür çiçekler gibi büyüsün diye beklemeyin. Yani endişe etmeyin. Geç gelişen bir çiçektir. Fakat ektim, aynı ektiğim gibi duruyor. Mesela böyle yeni yeni yapraklar vermiyor. Yeni yeni uçlar çıkarmıyor. Sadece ektiğiniz gibi duruyorsa çiçeğinizin tabii ki de bir sorunu var. Yani vitamine ihtiyacı vardır, bakıma ihtiyacı vardır. Bunun için ne yapacağız? Çiçeğimizin daha güzel, güçlü bir şekilde gelişmesi için öncelikle çiçeğimizin havadar, serin, soğuk bir ortama koyalım. Haftada bir kere. Yaz, kış hiç fark etmez. Haftada bir kere suyunu verelim. Hatta bu suyu dinlendirilmiş su olarak verelim sevgili arkadaşlarım. Dinlendirilmiş su. Suyunuzu sulama kabınıza bir gün önceden koyunuz. Suyunuz dinlensin. Sonra haftada bir kere sulama işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem uçlarından hem alt kısmı uçlarından bir sürü tomurcuklarımız var arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırım. Yılbaşı çiçeklerinin cinsleri oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı iki cins. Bu da farklı ayrı bir cins. Bu kırmızı açıyor. Bunlar da beyaz açan beyaz tomurcuklarımızı verdi. Beyaz açan yılbaşı çiçeklerimiz. Yılbaşı çiçeğinizin yine bir yorumda okudum. 2 yıldır çiçeğinin hiç açmadığını, ne yaz ne kış çiçek tomurcuk verip çiçek açmadığını yazan sevgili arkadaşım. Şimdi ara ara sizlerle vitaminlerimi paylaşıyorum. Bugün yine farklı bir vitamin önereceğim. Eğer o dediğim vitaminleri verdiğiniz halde çiçeğiniz açmıyorsa bir de bunu deneyin sevgili arkadaşlar. Gerçekten çiçekleri coşturan, çiçeklere çiçek açtıran bir yöntem olacak. Çoğaltımına gelince Yılbaşı çiçeğinin çoğaltımı, ben köklendirme yapmıyorum. Bunu daha önceki yılbaşı çiçekleri videomda da söylemiştim. Köklendirme yapmadan direkt filizinden kopartıp ekiyorum. Bunun için doğru toprak çok önemli arkadaşlar. Doğru topraktan kastım biliyorsunuz ki doğal gübreli topraktır. Doğal gübreli toprak ile ektiğiniz tüm çiçekler tutar. Köklendirme yapmaya gerek kalmaz. Gördüğünüz gibi bir dalda iki tane tomurcuğumuz var. Arada tomurcuklarımı da sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Çünkü çok mutluyum. Çiçeğim şu anda Ekim ayının sonundayız. Havalar da çok fazla soğumadı. Ben Samsunluyum. Ama Ekim ayının sonuna doğru bol bol tomurcuk verip çiçek açmasını sağladık. İnşallah çiçeklerimizin önce Allah sonra bakımlarla çiçeklerimiz pıtır pıtır çiçek açtı. İnşallah sizinkiler de bol bol tomurcuk verip çiçek açacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle yılbaşı çiçeklerinin daha güzel büyümesi, daha hızlı gelişmesi için, çiçeğinizin köklerinin daha güçlü olması için. Çiçeği ektik, durduğu yerde sayıklıyor, hiç büyümüyor olmasın. Çiçeğiniz bol bol tomurcuk versin. Öncelikle yapacağınız şey dediğim gibi doğal gübreli toprak. Doğal gübreli toprak bulamıyorsanız çay. Bakın ilk önce sizlere önereceğim çaydır. Çay yılbaşı çiçeğinin dostudur arkadaşlar, öyle söyleyeyim. En sevdiği vitamindir. Aslında tüm çiçeklerin çayı çok iyi geliyor. Ama yılbaşı çiçeğine bol bol tomurcuk veriyor. Çay verdim ama açmadı. Yine daha önceki videolarımda da söyledim. Fasulye, haşlanmış fasulye veya nohut suyu demiştim. Bunları da verebilirsiniz. Bunları da verdim, yine açmadı diyorsanız sizlere yine farklı bir vitaminden bahsedeceğim sevgili arkadaşlarım. Hemen şöyle kavanozumdan alayım. Ben bugün bunlara vitamin vermeyeceğim. Ben çünkü daha önceki videomda sizlerle beraber fasulye suyu vermiştik. Ama sizlere önereceğim harika bir vitamin. Evet, pirinç. Diyeceksiniz ki pirinç ne işe yarıyor? Pirinç, pirincin içerisindeki nişasta yılbaşı çiçeğinin köklerini güçlendiriyor arkadaşlar. Nişasta çiçeğin gelişimini ve hızlı büyümesini sağlıyor. Bu pirincin kendisi olur. Bu pirincin unu olur. Pirinç nişastası olur. Hiç fark etmez. Ben <clears throat> daha kolayına kaçıyorum.
Pirincimi normal ıslatıyorum kaynamış su ile. Sonrasında 15-20 dakika hepimiz zaten pilav yapmadan önce bunu yapıyoruz. Pirinci içerisinden alıyorum. Suyunu soğuduktan sonra yılbaşı çiçeklerimin köklerine veriyorum. Bu iki vitamini verdikten sonra çay, fasulye suyu, nohut suyu, yine de çiçeğiniz açmıyorsa, büyümüyorsa bir de pirinç suyunu deneyin derim sevgili arkadaşlarım. Çok şükür bu çiçeklerim tomurcuk verdi. Sıra bu cins çiçeklerimde. İnşallah bunlar da yakında tomurcuk verecek. Sizlerle yine videoda paylaşacağım arkadaşlar. Pirinç suyunu verin. Gerçekten pirinç suyu, ben en fazla pirinç suyunu barış çiçeklerime veriyorum arkadaşlar. Barış çiçeğimi de sizlerle ara ara paylaşıyorum. Videomu izleyenler bilir, izlemeyenler için söylüyorum. Barış çiçeklerime pirinç suyunu ayda 2 kez veriyorum ve barış çiçeklerim yaz kış çiçek açıyor arkadaşlar. Bunu yılbaşı çiçeklerime de veriyorum. Sizlere de naçizane tavsiye ediyorum. Çiçeğinizin güçlü kökü, bakın hiçbir şekilde kökünde çürümeler, kurumalar yok. Yaprakları da gayet yeşil arkadaşlar. Demem o ki çiçeğinizin daha sağlıklı olması için bunu mutlaka veriniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün böyle tomurcuklarımızın günden güne büyüdüğünü ve sizlere bu vitamini önermek için böyle bir video hazırladım. Bir sonraki videoda görüşelim inşallah. Bana yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Pirinç suyu veriyor musunuz? Ya da yılbaşı çiçeklerinizin bol bol tomurcuk açması için neler veriyorsunuz vitamin olarak, neler yapıyorsunuz? Haydi yorumlarda buluşalım. Beni nerelerden izliyorsanız yorumlara bir selam yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden aleyküm selam, hepinize selamlar.